Bugün platin kupasını kazanacağım oyun Stray. Evet, kedili oyun olarak ünlü olan Stray. Herkes kedili diye hype yaptığı ama kimsenin sonunu görmediği, hikayesini bilmediği Stray. iki bin yirmi iki yılının en iyi indie oyunu ödülünü alan Stray'i kim bitirir? Tabii ki bizim gibi platin kupacılar bitirir. Hem de iki kere bitirir. Çünkü neden? Speedrun trophy'si var. Ah! on üzeri üç buçuk zorluk, altı sekiz saatte platin kupa kazanılıyor. Benim platin kupayı kazanmam ise tam ne kadar sürdü hesaplayayım. dört saat normal oyun, bir saat kırk beş dakika speedrun, yani beş saat kırk beş dakikada kupayı cebe indirdim. yirmi beş kupası bulunan oyun sekiz bronz, dokuz silver, yedi gold ve tabii ki bir tane platin kupa içeriyor. yirmi dört bin altı yüz yirmi kişinin P S N'de sahip olduğu oyunu sadece yedi bin elli bir kişi platlamış. Bu oranlara baktığımız zaman anlıyoruz ki işimiz o kadar da zor olmayacak. Videoya geçmeden önce abone olup like ve yorum bırakırsan motive olurum ve PlayStation beş alma şansım daha çok artar. Çünkü PlayStation dörde Spider-Man iki ve Wolverine çıkmayacak. O yüzden destek olursanız sevinirim. Hedefim oyunu iki kere bitirmek. Birinci oynayışımda rahat bir şekilde oynayıp tüm toplanabilirleri ve Miscellaneous Trophy'leri kazanacağım. Geriye sadece Speedrun Trophy'sini kazanmak kalacak. Hadi başlayalım. Oyuna başlar başlamaz hemen yüz kere miyavla trophisini almak için hemen yuvarlak tuşuna yapışıyorum ve durmadan miyavlıyorum. Her chapter'da en az bir yerde böyle tırmalamanız gerekiyor. Tırmalama alanları oluyor. Oraları kaçırmayın, bunun da trophy'si var. Uzun süren yuvarlağa bas maratonumuzun ardından ilk kupamızı kazanıyoruz. Sırnaşık kerata ilk kupamız hayırlı olsun. Bundan sonra story trophy'lerini hızlı hızlı geçeceğim. Evet, oyunun belki de en zor kısmı burasıydı. Hiçbir moba yakalanmadan ilerlemek gerekiyordu ve sekiz dokuz kereden fazla, belki on beş kere denedim ancak kupayı kazanabildim. İzliyoruz. R iki tuşum bozuk olduğu için tuşu değiştirme fikri aklıma geldi. Benim R iki tuşum yüzde altmışın üstünde basmıyor. Yani G T A oynarken seksenin üstüne araba çıkmıyor. Asla Need for Speed oynayamıyorum. O yüzden koşmayı R bire aldım. Yaklaşık kırk dakikalık uğraşın ardından sonunda mutlu sona ulaştım.
Oyunda yanımızdaki robotun bir sürü anısı var. Onların hepsini kupa için toplamak zorundayız. Oyundaki bir miscellaneous trophy'lerden birisi bu basket topunu aşağıdaki kovaya atıp basket atmak ve gayet kolay bir şekilde hafif bir dokunuşla yapıyoruz ve bu kupayı da kapıyoruz. Bu chapter'daki bir diğer miscellaneous trophy ise tam buradaki kutuyu kafamıza geçirerek kafamıza karton geçirmek. Bir kupa daha kazanıyoruz. Yine aynı chapter'da, zaten oyunun en uzun chapter'ı bu. Televizyondaki tüm kanalları geçerek bir kupa daha kazanıyoruz. Bu da bir diğer miscellaneous trophy'mizdi. Bayağı bir kupa kazandık bu chapter'da. Bir diğer miscellaneous trophy'miz ise bulduğumuz tüm nota notlarını bu robota vererek onu çaldırıyoruz. beş şarkıyla çaldırdıktan sonra kupamız açılıyor. Hazır burada vakit geçiriyorken beş yüz kere zıplama trophy'si için boş boş kutulara zıplıyorum. Bu sırada fırsattan istifade diğer trophy çabuk açılsın diye zıplama trophy'si zıplayayım. Bu arada zıpır tekir zıplama achievement'ını da açmış bulunuyorum. Bu arada zıpır tekir zıplama achievement'ını da açmış bulunuyorum. Zaten bu da son şarkı şu an. Onu da alalım hemen. Başka nota kağıdı yok, sonuncusu. Rozeti de aldık ve achievement'ımız paplanması lazım. Paplandı. Miaulodi. Bunu yaptım o kadar ama kupa açılmadı, niye bilmiyorum. Ve burada bir tane daha Fall Guys var benim aşağıda. O niye? Ne olacak? Kaldı mı böyle yüzde on yedide? Bu da bir acayip oldu yani ama Stray'de iyi gidiyoruz şu an. Burada da stealth bir şekilde hiçbir mobu öldürmeden ilerlememiz gerekiyor ve kupayı alıyoruz. Robotların Mojang oyununu bozuyoruz ve kupa alıyoruz. Oyundaki tüm rozetleri topladığımız için de bir kupa kazanıyoruz. Level'ı stealth bitirip yakalanmadığımız için bir trophy. Gece kulübü bölümünde plağı alıp D J masasına yerleştirip tırnaklayınca bir kupa daha kazanıyoruz.
Bu tropi ise oyunda dokuz kere öldüğümüz için kazandık. Her chapter'da bir şey tırmaladığımız için kazandığımız tropiyi kazandık. Yanımızdaki ro- robotun bütün hatıralarını topladığımız için bir tropi kazandık. Ve oyunu bitirdiğimiz için sonunda tropimizi kazandık. En sıkıcı tropi buydu. En anlamsız Verimli Gün isimli kupa. Tam gösterdiğim yere yatıyoruz, uyuyoruz ve bir saat boyunca ellemiyoruz. Kedi uyuyor. Şimdi speedrun yapmam. Buçuk saatte. Çok iyi. Çok iyi. Chapter ondayken çok iyi oldu. Anasını satayım. Umarım çok bir şey kaybetmemişizdir. Full yemediyse şeyi, save'i. Umarım. Bu kadar az kalmışken hem süremi de göreyim bari. Hızıma yetişemedi oyun. Oyun hızıma yetişemedi. Evet, hemen bakalım. bir saat on altı dakika, çok iyi. Acaba nereden başlatacak ama? Başlatacağı yer önemli. Nereden başlattı? İçecek. İçecekten başlattı.
Make our way to the very back of this control room.
Artık finaldeyiz arkadaşlar. Yani ya böyle kırmızı oluyor, sizi korkutmaya çalışıyor sanki bize ateş eden robotlar gelecekmiş gibi ama hiçbir şey olmuyor. Siz B on iki artık kendini feda ediyor yavaş yavaş. Üzücü bir oyun oldu. Ben üzüldüm şahsen oynarken. Ve çok güzel denk geldi. B on ikiyi alıyoruz. Masaya bırakıyorum. Oyunu ilk başta oynarken hikaye modunu bütün, e, toplanabilirleri yapa yapa yapın, keyfini çıkarın. Ben dört saatte falan bitirdim hikaye modunu. Gayet güzel, gayet eğlenceli. Bu speedrun'da biraz panik yapıyor insana ama yetişemeyecek gibi değil. Bu daha bile öne çekildi. Bir buçuk saat ben uzun yaptım. Daha kısaları da vardır elbet ki.
Hikayesi oyunun güzel. Nasıl? Şöyle bir şey olmuştu ama hani kedi oyunu tamam, kedi oyunu çok güzel diye indi verdiler ama oynayanların yüzde kaçı bitirdi? Platinci olarak siz bitirebilirsiniz. Platinciler bitirir. Böylelikle çoğu platinci olduğumuz için çoğu oyunu da oynamış oluyoruz. Çoğu oyun hakkında bir fikrimiz oluyor. Oyun kültürümüz daha çok artıyor. Valorantçılara, C S G O'culara, LoL'cülere göre. Ben de C S G O oynuyorum bu arada. Onlara laf atmıyorum tabii ki. Eğlenceli oyun. Ama böyle olunca çok farklı tatlar alabiliyoruz. Bir sürü oyunu tatarak, başka oyunları da tadarak ufkumuz genişliyor. Zaten biliyorsunuz ki ben bu sektörde çalışıyorum. Oyun sektöründe. Cutscene'imiz geçtikten sonra kontrol son bir defa bize geliyor. Onu da hemen yapalım. Eğer iki saatin altındaysak ben hızım dropsini alabileceğiz ve ondan sonra platin kupamı da almış olacağım. P S N Profiles'ta daha çok yukarı çıkacağım. B on ikiyi bıraktık artık. Ben burada ilk yanımda götürmeye çalışmıştım ama tamir edilir sonuçta robot diye olmadı. Adam hem kendi öldü hem de robot olarak öldü. Artık dönüşü yok B on ikinin, B on iki'nin. B on iki gibi Eminem'in eski grubu, mahalle arkadaşlarıyla grubu. Aynı onun gibi B on iki, B on iki. Evet, şu an oyunu bitirdim. Eğer iki saatin altındaysa şimdi kupalarımı, son iki kupamı alacağım ve Stray maceramı bitireceğim bir sonraki oyuna kadar. Hemen ye-, editi yapıp yeni oyunu oynamaya başlayacağım tabii ki. Tabii bitirebilirsem, yoksa bir daha Stray oynayacağım istemeye istemeye maalesef. Gelmiyor mu? Fail'ladım mı? Geldi ve hız mı? Hız benim. İyi, I am, her şey tas tamam. Platini tamamladık. Stray maceramız da burada son buldu. P S N profile'ımın, yani P S N Profiles'tan göstermem ama şuradan bir son durumuna bakalım. Bu oyunu da sileyim artık. Oynamam bu oyunu. P S beşte bir daha oynarım. Onda sıkıntı yok. Kupalarımızı güncelleyelim. Evet. Geldi. Platin kupamız. Her şey yüzde yüzlendi.
kırk üçüncü platin kupam Stray oldu. üç yüz on bir level'dım. üç yüz on bir level'ı aşamadım. Yani son kupa gelene kadar üç yüz on birdim. üç yüz on iki olamamışım. Olsun. Bir sonraki oyun artık hangisi olur bilmiyorum. Aşağıda birkaç oyun gözüküyor ama hangisi olacağından emin değilim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum atabilirsiniz. P S N'den ekleyebilirsiniz. İyi günler.